Ay yo, hayır hayır olamaz. Aa! <coughs> Şükran gününde pizza yesek ayıp mı olur acaba? Ah, her zamanki gibi. Yine yetişmem için örümcek olmam gerekiyor. Ah! Gen temizleyici. Bunu unutmuştum. Doktor Connors'ın kertenkele sorununu bu çözmüştü. Ben de örümcek sorunumu halletsem iyi olacak. Tamam, örümcek adam bir sürü hayat kurtarıyor. Ama benim hayatımın amacı bu mu? Halam korkudan neredeyse ölecekti. Ah! Ah!
Oh, bizim yanımızda maske takmana gerek yok Pete. Bütün sırlarını biliyoruz.
Ah!
Çünkü bir zamanlar biz sendik.
Ah! Nereden çıktın sen simbiyot? Seni mahvetmiştim.
Karşına yeniden çıkmama çok mu şaşırdın yoksa, ha?
Bir başka insanın içine mi girdin yine?
En büyük özelliğim de bu değil mi?
Ah! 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 Ah!
Ve bizi reddettiğin için seni ezmek çok zevkli olacak. Bundan böyle tek amacımız Peter Parker ve Örümcek Adam'ı mahvetmek olacak. Çünkü bizim adımız Venom!
Ah! Ah! Ah!
Seni şimdi ezmek çok kolay olur. Yeterince acı çekmedin. Seni küçük parçalara ayırmak isteyen o kadar çok yaratık var ki. Artık hepimiz senin kim olduğunu ve hayatında kimlerin önemli olduğunu iyi biliyoruz.
Hayır. Hayır!